Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem bize hediye yapmış ve <laughs> bize avokado almış. Şimdi bunun açılımını yapacağım. Anne, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Şu an açtım. Yardım eder misin anne? <laughs> Oo, çok güzel. <laughs> Allah. Bakın. Ayaklarına bak, çok tatlı. Anne ya, çok güzel. Arkadaşlar bakın, çok güzel. Şimdi bu annem bize abur cubur da almış. Bakayım. Şöyle şunu koyayım. Böyle şu kutunun içine böyle abur cuburlar koymuş. Bir sürü böyle koymuş.
Ben bunun için.
Heh. Şöyle metro var.
Ay, bu Toblerone.
Jelibon var. Toblerone mu?
Ben onu çok seviyorum.
Dedem sana mı getiriyordu?
Evet. Küçükken çok alıyor dedem bana.
Bu sakız var.
Sonra şu Lila Power'sa var ya, bu da benim çocukluğumda çok seviyorum.
Ay evet, onu ben de.
Bu ikisi benim favorim.
Dedem bundan mı getiriyordu hep?
Evet.
Arkadaşlar vallahi şöyle annem avokado olmuş yani. Bayağı da çok tatlı vallahi. Yeni arkadaşım oydu. Şimdi bu yeni arkadaşım oldu. He? He, buraya mı koyayım? He, bakayım. <laughs> Bu da yeni bir şeyim oldu. Yatak süsüm. Bu bayağı şu ikisi favorilerimden biri. Şunu daha çok seviyorum artık. Görüşürüz.